Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı tabak fallarınızı yapacağım Kova Burcu. Sevinçle e, Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Emeğe saygı arkadaşlar. Ben de bu yolda ilerlemem için bana destek olmuş olursunuz. Zil sesini açarsanız attığım videolardan ilk sizin haberdar olmuş olursunuz. Videoları sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada baktığımda şöyle bir ilk dikkatimi çeken bir A harfi oldu arkadaşlar. Ee, yani burada alıngan olabilirsiniz ya da algılarınızla ilgili bir durum yaşayabilirsiniz. Ama bu durum size aslında güzel bir kapıyı açacak. Belki bunun farkına varabilecek misiniz bilmiyorum. Aile içinde, ailenizde ya hamile haberi alacaksınız ya da böyle e, karnı ağrıyan bir insanla ilgili belki de bu durumu yaşayacaksınız diyebilirim. Bir de burada erkek çocuğu gözüküyor. Saçlar biraz daha böyle e, gür gibi. O da gündeminizde olacağı bir süreç olacak. Yani gündeminiz hemen hane içindeki gündem olacak gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Burada da çantasını almış giden bir insan var. Bir yolculuğunuz, bir yere gidebilirsiniz. Çantasını almış veya birisi gidecek, o gündeminizde olacağını gösteriyor. Her gündemde bunları yaşarken aslında burada biraz daha e, evliyseniz kendi e, annelik içgüdünüz çocuklarınıza karşı çok gündemde olacak. E, tabii bekarsanız da, yani yeni evliyseniz de çocuk yapmak e, olabilir. Her konuda ne olursa olsun daha böyle anaç, daha böyle duyarlı, daha böyle farkındalığınızın artacağı bir süreç sizi bekliyor. Evet, biraz burada parasal konularınız ve duygusal hayatınızın e, yoğun bir e, gündeminiz olacak. Hani dengelemek için, dengelemek için e, bu biraz sizi gündeminiz olabilir. E, bir hayatınızda bir karışıklık varsa bunu da yoluna koyacaksınız. Belki de burada hiç beklemediğiniz e, gelen yardımlar, belki bir kadından gelen ince zayıf bir kadının desteği olacak bu süreçte. Evet, burada baktığımda aslında böyle bir de leylek çıkmış arkadaşlar. E, leylek aslında bebek habercisidir, müjdesidir söyleyebilirim. Yine bir bebek gelebilir ya da e, uzaktan başka bir yerden başka bir yere taşınmaktır, gitmektir. E, bilim yani bildiğiniz ama bilmediğiniz bir yere, bir duruma gitmektir orada. E, leylek biliyorsunuz e, bahar ayları gelir, e, kış geldiğinde göç eder gider. Siz de böyle bir durum yaşayabilirsiniz dedim. E, bir yere gideceğiniz gözüküyor arkadaşlar, söyleyeyim.
Ee, diğer taraftan baktığımda aslında bu durum size neyi getirecek? E, hareketi getirecek, size e, hareketlenmeyi getirecek. Daha böyle eylem e, amaçlı olabilirsiniz. Daha böyle hayatınızda önemli kararlar almayı, büyük değişiklikleri hayatınıza geçireceğiniz bir süreç olacak ama bunları yaparken de yine de dikkat edin, dikkat edin biraz e, söyleyebilirim. E, yani o, o şeye kapılmamanız gereken bir konu olabilir ama tabii burada korkacak bir durum yok. Evet, burada işte kendiniz belki de hayatınızda bir şeyleri sorguluyor olabilirsiniz. Acaba iyi mi yaptım, kötü mü yaptık, acaba işte kandırıldık mı, acaba kandık mı, acaba gibi gibi olabilir. Diyor ki burada e, bunları bırak diyor. Bunu da bu böyle bir düşüncelen varsa da bunları bırakmanı söylüyor. Buradaki bakın iki dört kişiyle özellikle veya üç kişiyle, biri çocuk, yani üç kişiyle ilgili bir durum olacak. Yani üçünüz birlikte bir karar alabilirsiniz. Ne bileyim bir ekip çalışması yapabilirsiniz. Burada kendi özellikle yaratacak güçleriniz, yani aklınıza gelen fikir ve düşünceyi eyleme dökebilirsiniz gibi. Bunu da birlikte karşınızdaki kişilerle birlikte yapacağınız gözüküyor. Evet, burada biraz daha bu zamana kadar aslında birine karşı belki de sabır gösterdiyseniz bir hareketli bir süreçte sizi bekliyor. Artık ayağınızı atıyorsunuz. Yeter artık bu kadar sabır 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 nereye kadar deyip bir an evvel yeniden de bir şeyleri değerlendirip hemen eyleme geçeceğiniz gözüküyor ya da biraz daha plan kuracağınız bu durumda sizi neye götürür? Başarıya götürür. Neye götürür? Büyük bir başarı e, götürecek. Belki de bu süreçte çok konuşulacaksınız ama iyi yönde konuşulacaksınız. Nereden nereye denilir ya hayatımızda? Belki de bu olacak hayatınızda. E, Bunu çevrenizdeki insanlardan duyup görebilirsiniz dedi. Burada e, size şunu söyleyebilirim. Bir yaptığınız bir konu veya bir iş, bir durum size çok çok iyi gelecek. Bir, bir başarıyı elde edeceksiniz diyor burada. Ayrıyeten burada bir kişiyle birlikte bir iş yapmak, hani şu işiyle birlikte yapalım veya bir e, işe bir ortak teklif alabilirsiniz. <clears throat> Veya ben şunu yapıyorum, sen de hani katıl, işte bu kadar da sen koy, ha iş ben benden, hani Mevla senden olabilir gibi bir teklif alabilirsiniz dedi.
Çocuklarınızın mutlu günleri olabilir. Daha böyle kendilerini iyi hissettikleri, daha böyle veya sevdiği varsa sevdiğine tanıştırmak gibi, aşk pıpırcığı gibi durumlar gündemde olacak. Yani böyle kendinizi huzur aradığınız, belki <clears throat> dileklerinizin gerçek olduğu, belki e, <clears throat> burada sağlık konularınızın iyiye gittiği bir süreç sizi bekleyecek. Haziran ayı sizin için <clears throat> kafanızdaki bütün e, soru işaretleri çözebileceğiniz, aslında bir o kadar aydınlanabileceğiniz, hem kendinizi, enerjiniz hem de çevrenizi o enerjinizin içine alabileceğiniz bir Haziran ayı sizi beklediğini söyleyebilirim. Yani burada kendisi size iyi gelecek. Belki de aynı insanlarla bir arada olmak bu dönemde seni mutlu edecek. Burada küçüklü, büyüklü, farklı ama aynı. Yani bir araya geldiğiniz zaman e, onun belki işi vardır, senin yoktur veya senin e, yaşın küçüktür, onun büyüktür. Her konunuz ne olursa olsun farkındalıklarınız olabilir ama buradaki bu onu göstermeyecek. Bir arada olduğunuz o an mutlu olmanız, o an birbirinizi anlayabilmeniz, birbirinizle o uyum, o ruh uyumunu yakalayabileceksiniz ve çok huzurlu bir süreç, mutlu olacağın bir süreç, enerjik hissedeceğin, pozitif hissedeceğin bir süreç Haziran ayı seni bekliyor. <clears throat> Burada da bir insan var uzaklarda düşünen, belki de bir uzaktan uzağa bakan bir insan var. Uzaktan bir yere bakıyor olabilirsin, birine bakıyor olabilirsin, birini bekliyor olabilirsin. Bu da mümkün mü? Mümkün. Bakın, karşılıklı bir bakışma var burada. Belki de birini bekliyorsun. Birinin e, gelmesini bekliyorsun. Belki sen o birini o geldikten sonra bir yere gideceksin. Yani burada bir de beklediğiniz bir durum var. Burada da kundakta bir bebek var sanki. Yeniliklere açık olunuyor burada. E, bebek nedir? E, neşedir. Bebek nedir? Yeniliktir. Hayatınıza yenilikler e, açık ol diyor. Yeni fırsatlara, yeniliklere çok fazla açık ol bu süreçte diyor. Leyleğin gagası biraz uzun olduğu için de şunu söyleyebilirim. Bu süreçte dikkat et diyor yine de bu süreçte. Yani buradaki çocuğa da yakın, buradaki birilerine de yakın e, kandırılabilir. E, dikkat etmesi gereken veya da e, kandırılabilir. Evet. Dikkat etmesi gereken bir durum var burada diyor. O, o kişi veya ne bileyim yani veya siz gibi bazı durumlar olabilir. Buna da biraz dikkat etmenizde fayda var dedim. Evet. Diğer taraftan baktığımda Burada da böyle elini kol elini kaldırıyorsun, böyle elinin bu tarafa elini kaldırıyorsun, bu taraf bereketleniyor. Bu tarafa kaldırırsan bu taraf bereketleniyor gibi bir durum. Yani bereket e, e, bereketli bir süreç seni bekliyor. Yani burada hani e, tabii paramı tutayım, birikimimi yapayım, belki e, önümü iyice göreyim. Aslında burada diyor ki yani mutluluk gözüküyor, huzur gözüküyor. Ee, bunu e, biraz daha ölçülü, abartmadan. Burada da kalp gözüküyor arkadaşlar. Sevginin çoğalacağı, muhabbetin çoğalacağı, e, anlaşılabilmek, saygınlık görmek, saygının kazandığı bir süreç seni bekliyor. Evet, bu hanende de olabilir, arkadaş çevrende olabilir, kendi aile, çekirdek ailende olabilir. Bunları bekle. Haziran ayı senin için aslında çok güzel bir ay olacak. E, tadını çıkar. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal. Hoşça kal.